Merhaba, hoş geldin. Sürpriz ihtiyaç molasındasın. Tam anlamıyla sürpriz bir ihtiyacım oldu. Yani bu mola türünün hakkını veren bir sürpriz oldu. Ben istasyonda anlatmıştım bu yola neden çıktığımı. Ve yolculuğumuza başladık. Duraklarla. İki durak arası çay molası, sürpriz ihtiyaç molası, bir hikaye bir şarkı molası, en sonunda dürtme molası ve belki daha sonra başka molalar. Bu şekilde devam ediyoruz. Ve ben dediğim gibi çok insana ulaşabilmek için bunları bir video paylaşım platformunda ve bir sosyal medya platformunda paylaşıyorum. Benim sosyal medyam yoktu. Sırf bu yolda daha çok insana ulaşabileyim diye bir tane sosyal medya hesabı açtım. Çünkü sosyal medyada doğru kullanılmadığı zaman insanı uyuşturuyor ve bu ihtimal bende de var. Ben de herkes kadar insanım. Ve onun için o sosyal medya işine hiç girmedim. Ama bu yolculukta bunu yapmam gerekiyordu. Daha fazla insana ulaşabilmek için. Ve bu video paylaşım platformunda bu işe giriş hikayemi anlattığım, deneyimimi anlattığım yerde bir yorum gördüm. Şunu yazmış. Yani arkadaşım işe torpille girmişsin, niteliğinle girmemişsin, değil mi? Diye bir yorum yazmış bir kişi. Ben orada hani şehit olan babamın sebebiyle devletin verdiği iş hakkından bahsediyorum. Bundan dolayı işe girdiğimden bahsediyorum. Bu kişi de bu şekilde bir yorum yapmış. Evet, bir an öfke duydum. Egom öfke duydu, evet. Eskiden olsa çok daha uzun süre bu duruma öfkelenirdim. Ama artık egom bayağı bir ehlileşti. Fazla sürmüyor. Sonra düşündüm, bu torpil diye iddia etmiş ya. Nasıl oldu acaba? Şöyle bir gözümde canlandırdım. bin dokuz yüz seksen dokuzda operasyonda öldürülen babam şu an bedeni mezarda ama ruhu cennette. Şehit babam cennetten arıyor. Alo.
Kiminle görüşüyorum? Hmm, ben İbrahim Nurdoğan. Şehit Emniyet Amiri İbrahim Nurdoğan. Öldüm mü? Biliyorum öldüğümü. Oradan arıyorum zaten. Benim oğlan var. Evet. Üniversiteden mezun oldu, jeoloji mühendisi. Onu işe sokmanızı istiyorum. Ney? Sokamaz mısınız? Hayır, sokacaksınız. Sokacaksanız adam gibi bir yere sokun. Bir daha iki kere arattırmayın beni. Kanla ödedim ben bunun bedelini. Kanla. Sokacaksanız dediysem sokacaksınız o işe. Tamam. Sinirlendirmeyin beni buradan. Hadi bakalım, kapat. Gördün mü babamı? Ne kadar güzel torpil yaptı. Allah. Aslan babam. Senin sayende buradayım. Senin sayende şu an devlette jeoloji mühendisi memur olarak çalışıyorum. Aslan babam. Allah'ım herkese böyle aslan gibi baba versin. <laughs> Torpili gördün mü? Nasıl sert konuştu ama. <laughs> İşte aslında benim başka alternatiflerim de vardı. Değil mi? E K P S S'ye de girebilirdim. Engelli K P S S'ne. Orada da, oradan da bir böyle ayrıcalık alabilirdim, değil mi? Yani onu da bir torpil olarak sayarsan oradan da bir ayrıcalık alabilirdim. Birçok torpil yapılabilirdi, değil mi? Yani ne kadar çok ayrıcalık vermiş hayat bana, fark ettin mi? Babam şehit olmuş. Engellilik var. Ne kadar ayrıcalıklıyım. Harika bir şey ya. Vallahi kıskananlar çatlasın. <laughs> İşte insanın çirkin tarafını göreceksin. İnsanın karanlık tarafını göreceksin. Bunları görmeye bile kendi içindeki iç sesleri dinleyerek, görerek başlayacaksın bunları tanımaya. Çünkü sende de bazen öfke duyduğun zaman kötü duygular, kötü eylemlere geçme istekleri olacak. Kötü şeyler yapmak isteyebileceksin. Ama onları gördüğün zaman, onları stopladığın zaman iyi bir insan olmaya devam edeceksin. Bir insan ne zaman kötü olur biliyor musun? O iç seslerini dinlediği zaman, onları Fark etmediği zaman, onlar ona yapıştığı zaman kötü insan olur. Herkesin içinde kötü şeyler yapmak isteyen bir kimliği var. Egosunun yapışıp sana zarar veren insana zarar verme isteğinde bulunan kimliği var. Önemli olan o sana yapışıyor mu, yapışmıyor mu? Bir insan o kimliği ona yapıştığı zaman kötü insan olur. O kimliğini fark edip onun yapışmasını engellersen kötü bir insan olmazsın. İşte bu insanlar, kötülük yapan insanlar, o kimlikleri onlara yapışıp onunla yaşayan insanlar. Özünde herkes iyidir. İnsanoğlunun özü iyidir. Ama o içindeki o kimlikler yapıştığı zaman kötülük yapar insanoğlu. İşte bunu fark et lütfen. Teşekkür ederim. Benim bu deneyimi paylaştığın için. Görüşmek üzere.